Pusatlarımı kuşandığım günden beri Rabbim zalimlere karşı cenk etme imkanı verdi. Kocadım, gayrı elime pusat değmez dedim. Lakin Osman'ımla ataşlandım. Oğlum, canım, Aybars'ım şehadet şerbeti içti. İşte o vakit ruhum yeniden kıyama kalktı. Osman, evlat, sen var olasın. Sen var olasın Kara Osman'ım benim. Var olasın.
Otağımda, obamda, canımda yoluna fedadır Osman Bey. Buyruk ver yiteyim. Yurt dile yurtlar fethedelim. Sur de surlar devirelim.
Eyvallah Samsa Çavuş. Eyvallah.
Senin gibi bir yiğide yarenlik etmek başımıza konan erlik tacıdır. Ama diyelim ki esir Bala Hatun'u kurtardık. Ya vatanın halı ne olacak? Moğol azgın canavar. Bizans'ta kahpelik bitmez. Fitne ataşı Türk obalarını yakar kül eder. Dündar Bey'e de cenk dedik mi lafı ağzımıza tıkar.
Devir değişti. Vakit değişti Samsa Çavuş. Gayrı nefes almadan yıldırım olup afakı inleteceğiz. Pusatlarımız kınından girmemek üzere çıkacak. Nefsine uyan hiçbir yoldaşımız bizimle olmayacak. Her daim diri olacağız. Her daim taze olacağız. Zalimin kanını öyle bir dökeceğiz ki namımız tüm yüreklere korku saçacak. Ben Ertuğrul Gazioğlu Osman, kanımda dolaşan deli taylar üzerine andolsun ki diriliş ateşini yakacağım. Bu ateşle yılanları, yıkılanları ve satanları kül eyleyeceğim. Başaracağız kardeşlerim. Başaracağız inşallah.
Başaracı evlat, başaracı inşallah.
Destur var mıdır Osman Bey'im?
Gelesin.
Haklı çıktım beyim. Tursun'u derdest ettiler. Zindana attılar. Ama Boran kardeş enselerindedir.
Bala Hatun zindanda olamaz. Onu da yarın yanına götüreceklerdir. Yarın onlara tüm cihanı dar eylemeliyiz. Lakin inşallah Boran bir hata işlemez.
İnşallah Boran kardeş Tursun'u götürdükleri vakit bize haber edecektir beyim.
Sen de sahibin gibi cesursun. Gözün kara. Pes etmezsin, teslim olmazsın. Seni o bataklıktan kurtaracağım Bala.
Osman'ım.
Bamsı Bey, buyurasın, gelesin hele.
Osman'ım, pek bir dalgın gördüm seni. Yadına düşen nedir?
Tursun. Tursun acep o melunları peşine takabilecek mi? Onu düşünürüm.
Evlat, sen Tursun'u mu düşünürsün yoksa Edebalı'nın kızını mı?
Her ikisini de. Bizi o zalimlerin inine onlar götürecek.
Oy! Oy benim kanı deli akan yiğit Osman'ım. Şimdi sen aşkını ikrardan, sevdanı demekten mi ar edinirsin? Evlat, yurt.
Demek, vatan demek, yalnız zağlı bir pusat, bir de deri kalkan mı demekidir? Göğe yükselen tuğlar, dört nala koşan atlar mı demektir? Osman'ım, yurt demek sadece oba, ota, uç demek değildir. Yurt demek, aşk demekidir. Sevda demekidir. Yar demekidir. Evlat, Oğuz Kağan'ın yarsubu, Alparslan'ın selceni, oy, Süleyman Şah'ımın haymesi olmayaydı. Nasıl dayanırlardı onca cefaya? Nasıl başarırlardı o akla sığmayan koca koca işleri? Evlat, atın dorusunu er, yiğidin delisini yar bağlar. Yar.
Rabbim hepimiz için en hayırlısını nasip eylesin. İnşallah kurduğumuz oyun neticelenir. Tursun işkencelere direnir. Direnir ki hedefimize ulaşırız. Rabbim Tursun'a da dayanma gücü kuvveti versin.
Amin Osman. Amin.